Aslında bugün itibariyle ulusal bir fark yok. İkisi bugün literatürde aynı kullanılır ve aynı da kullanmamız gerekir. Çünkü emperyalizm ve proleter devrimler çağında <clears throat> siyasi gericiliğin kaynağı emperyalizmdir. Emperyalizme karşı olmadan uluslararası sermayenin bütün politikalarına, ekonomik, siyasi, kültürel, sosyal politikalarına karşı olmadan ve ülke içinde emperyalistlerin işbirlikçi sınıflarına karşı tutum almadan o ülkenin ulusal çıkarlarını da savunmak mümkün değildir. Onun için bugün ulusalcılık ve milliyetçilik bugün bütün bu işbirlikçi sınıfların ideolojilerinin ve uygulamalarının e, savunucusu pozisyonundadır. Gizli savunucu pozisyonundadır ya da şöyle diyelim, onların bu kavramlar arkasına gizlendiği ve kendi iktidarlarını devam ettirmek için sunduğu kavramlar halindedir ve ideolojiler halindedir. Yurtseverlik şu anlamda farklıdır. Yurtseverlik anti-emperyalizmi içerir. Emperyalizmin bütün politikalarına karşı duruşu içerir. Yurtseverler yeni sömürgeciliğe karşı, her türlü sömürgeciliğe karşı, her türlü emperyalist ablukaya karşıdırlar. Ezilen halkların, ezilen ulusların kendi ulusal taleplerini savunma anlamında da e, örtüşürler yurtseverlerin anlayışı. Aynı zamanda yurtseverler anti-emperyalist olmalarıyla hem ezilen halkların hem ezilen sınıfın da müttefikidir yurtseverler. Yani şöyle bir örnek vereyim. Mesela ilk işçi devrimi oluyor bin dokuz yüz on yedide. Sovyetler Birliği işçi sınıfı iktidarı kuruluyor. Sosyalist bir iktidar. Türkiye Ulusal Kurtuluş Savaşı nasıl bir e, savaş? Anti-emperyalist bir savaş. Ve e, antikapitalist değil ama. Şimdi Atatürk'le Lenin mektuplaşıyor. Lenin'den hem ekonomik hem silah yardımı istiyor Mustafa Kemal o zaman. Atatürk değil. Lenin kendi durumlarının uygun olmadığını, yeni iç savaştan çıktıklarını, devrimi yeni yaptıklarını, bir sürü yazışmalar oluyor. Ekselanslar, Haşmet falan filan. Sonuç itibariyle yardım yapıyorlar. Ve Lenin kendi parti kongresinde diyor ki Mustafa Kemal ve arkadaşları iyi işler yapıyorlar. Emperyalizme karşı orada ulusal bir duruş sergiliyor, anti-emperyalist bir mücadele veriyorlar. Hor görmeden, küçümsemeden, onları yadırgamadan destek vermeliyiz. Hem ekonomik hem şey anlamda destek veriyor. İlk büyükelçiliğini daha Kurtuluş Savaşı'nın meclis falan oluşmadan ilk büyükelçini gönderiyor. Aralov diye bir vatandaş geliyor ve Kuvayi Milliye Birlikleri Mustafa Kemal'le birlikte destekliyor. Şimdi işçi sınıfının iktidarı ve sosyalizm, sosyalist bilimin ideologlarından ve kurucularından bir e, işçi sınıfı önderi niye Türkiye'deki şeyi destekliyor? Anti-emperyalist olduğu için destekliyor. altmışlı yıllarda da bütün e, Çin'de, Latin Amerika'da emperyalizme karşı bütün halk hareketleri, ulus, ulusal hareketler, yani emperyalizme karşı halk hareketleri, yurtsever hareketler sosyalistlerle birlikte ittifak halindedir. Şimdi ama ulusalcılarla emperyalistler baktığın zaman Ulusalcılık adı altı, yani ulusalcılar ve milliyetçiler baktığın zaman ulusalcılık ve milliyetçilik adı altında egemen sınıfın, o ülkedeki egemen sınıfın politikalarının destekçisi ve tamamen payandası ve dayanak noktaları halindedir. Örnek işte kendi tarihimizden verdim. Yani Soğuk Savaş döneminde ülkü ocakları, Soğuk Savaş dönemindeki işte şeyler, çeşitli kurulan gençlik örgütleri, işte milli görüş etrafında toplanan daha İslamcı örgütlenmeler ve daha birçok şeyler Türkiye'de neyin neye karşıydılar? Devrimci mücadeleye, sosyalist işçi sınıfı hareketine karşıydılar.